Allah.
Bahar oynatıyor onu. Aferin aferin. O şey ağaç değil o.
Panter ya.
Annemin şeyi ağaca dayadığı dala tırmanıyor.
Kuyruğuna saldırıyor az önce.
Kendi kuyruğuyla mı kavga ediyor? <laughs> Tipe bak.
Yani kedi kuyruğuna yönlendirmeye çalışacağım da görmüyor.
<laughs> Çok tatlı.
Bükülü.
Bunlar da annemin ikinci ailesi. <laughs> Annemin yavru. Ha bu Tosin midir? Neydi ki paşa? Ha paşa. Allah'ım köpek ismi vermiş hayvana, yeni yavrusu. Şu bizim şey sarı kızımız. Kız bu kokluyor gelecek gibi ha. Bu sevdirmiyor. Bakayım gel, sevdiriyor mu? Sevdiriyor kız. Ay durdu boynuzu. Ha evet boynuzu var. Ay yalıyor elimi. <laughs> Neyse hadi yala. Ay dile bak ama <laughs> yok yok yalama, hepsi şalk edeceksin elimi. Sarı kız nasılsın? Bir daha hamileymiş. Daha bu yavrusunu annem satacak satmadan. <laughs> Bu yelloz bir daha hamile kalmış. Şunun kirpikler çok ilginç. Yala telefonu yala.
Nasıl ulaşacağız?
Dur dur bakayım ben şimdi gene seveceğim göbeği. Anam. Öyle yok. Yok öyle şımarıklık. Kulağı kesik. Ya şey küçük müçük ama tırmalıyor yani acıtıyor.
Niye tırmalamasın tabii.
Güneşe karşı verdin Toto'yu. Oh. Şu su seslerine bayılıyorum ya, hır hır sesine.
ASMR, kedi ASMR.
Öyle miymiş?
Evet.
<laughs> Ay sizin ASMR'leriniz.
Evet, öyle videolar var. Tırnak.
Nereye dökeceksiniz onu? O mavi şeye mi?
Fıçılar orada.
Hı hı.
Bir tane mi var orada? Fıçı mi?
İki, iki. Bu sene iki tane fıçıyı yedim ya.
Anne şey yapalım ya. Keselim atalım ya. Sökülmüyor. Ne acayip.
İpini kullanacaktır o, ziyan etmez.
Yok ipini değil, niye su keseceğim? Çuvalın yarısı bizim. Ya benimkini ne güzel söktüydün.
Kes Serdar, kes kes kes.
Keseyim ya. Bir bu tarafa bir bu tarafa olunca anne rahatlar belki abi böyle bak.
Dur, ha, ucu nerede?
Ha bak çuvalın oraya gelmeden çözülmüyor.
Abla?
Arada çuval varsa değil.
Daha yeni yeni yaprak açıyor her yer. İncir. Şurada normalde su var, burası kanal. Su var mı içinde gözükmüyor ottan. Ve sırgan dolu burası. Yıkılıyor sırgan. Çıkartacağım üstüne başını, çıplak koşacağım bunların içinde. Ay, bol bol lahana yeriz artık. Evimiz.
Burası da foseptik çukuru. Dolunca araba gelip boşaltıyormuş ama daha dolduramadık. <laughs> Burada durmadığımız için. Burada da komşu çim biçme makinesiyle otlarını biçmiş. Annem almış onları böyle un gibi kurutuyor. Hayvana yem oluyor. Bunları da böyle bir yerden kendi orakla kesmiş. Burası fidelik. Hamamımızın demiri. Daha bir şey ekmedi, daha erken. Fidelikte daha bir şey yok. Ancak lahana, pırasa, kıvırcık. Onlar var şu an. Bir de pazı var. <laughs> Annem ineği nazlıyordur.
Paşama bak, aha paşam kız.
Hani nerede paşan?
Aha paşa burada. Ah.
Beyaz kirpikli paşa.
Ha böyle gel yandan doğru çek. Ama poposunu da çek.
Yok çektim çektim.
Ha.
Ha sarı kızı nerede, ne yaptın?
Sarı kız tarlada ya.
Ha, tamam.
Bu bekliyor yemeye.
Bu ne kadar uzun dili var. Yalayacaktı bak bak gene.
Az bir şey ver de bak dilbi kulaç gelecek.
Seviyor. Bu sevdiriyor anne kendini sanki.
Bu sevdiriyor canım. Bunun ismi de Paşa.
İki taktın ona köpek ismi ya.
Ay ne öyle köpek aldım. Paşa kız paşa.
Anne ayağına bir şey giymedin.
Ha. Ayağımda çorap var 3 çift. Çıkarca böyle geziyorum ben.
Üç, onun. Ha, iyi üşüteceğim.
Bak bak. Yok. İyi.
Bakayım tipine bakayım.
Ay sen öyle dön götürün. Aç poponu çek.
Ne götüne mi bakacağım dedim ya.
Yok yok arkadan çekeceksin ya, çekeceksin ya.
Etrafına bakın. Yandan çekerim. Tam arkasından çekmeye gerek.
Niye söylemiyor ya?
Anam! Anam! <laughs> Burnunu severim senin, o burnunu. O burnunu severim senin.
Aha burada ot al da ver ağzına.
Ver.
Bunlar yer mi acaba? Boklu gelir mi?
Hep elim oldu şaluk.
Ha ben hep şalıklıyorlar.
Al. Dur bakayım. Al.
Ya da lahana yap rahmetli.
Ha yedi yedi.
Ha.
Aha.
Ha burada var onun lahanaları bak.
Diyor sevgi sevgi. Bu sevgi istiyor. Oy boynuzlara bak.
Çivi gibi çıktılar ya.
Uy, evet.
İnsan bir gözünü çıkarır.
Anne hoşuna gidiyor bak kız kaşınmak.
E tabii kaşınıyor ya.
Kaşırım ne olacak?
E, kaşı. Bak nasıl duruyor bak.
Kirpiklerine rimel sürsek siyahlar ha.
<laughs> Onun kirpikleri de kafası da ben de ya.
Hadi gel boynunun altını da kaşıyım mı? Gel şuranı kaşıyım. Gel. Hadi hadi gel.
Nasıl kaşınıyor bak.
Aha. Ay senin yanaklarını yerim kız. Ay ne kızı ya, bu erkekti pardon. Herifti ha.
Adam o adam.
Uy boynuzlara bak. Bayağı bayağı çivi gibi çıkmış boynuzları.
Yeter lan yeter. Uy belim ağrıdı eğilmekten. Bay bay. Anne kapısını kapatayım mı? Ha? Tamam kapatmıyorum. Turşikan. Gel bir tanem, rızık zamanı Turşikan. Turşikan gel. Gel rızık zamanı gel. Anam ne avlıyorsun sen orada acaba? Aa bir şey yakalamış. O yüzden kımıldamıyor. O ne? Fare yavrusu. Fare yavrusu. Aferin lan sana. O ne orada? Ya anlayamıyorum daha. Ay. Fare yavrusu herhalde. Ay, dokunacağım da. Fare yavrusu yakala. Elinin üstünde. Aa, bacağını tutmuş. Nereden buldun onu? Oynuyor. Ay çok yavru daha. Nereden buldun onu? Düşürdü mü anası acaba? Buraya doğurmuş olamaz. Aferin şu kediler var ya çok iyi. Hiç etrafta böyle yılandı, börtü, böcek, fare bırakmıyor. Mama verdim de gelmiyor bana. Dur fareyle oynuyor bak. İnşallah sevmiyorsundur. Bakayım ne yapacak, onu yiyecek mi acaba? Ay çok da küçük ya, yazık diyeceğim ama fare yani, neyine yazık diyeyim ne bileyim, hadi bakayım. Kımıldayınca geri çekiyor, yiyecek gibi oluyor. Kımıldayınca geri çekiyor kafayı. Sonuçta onu yiyecek ama herhalde. Şuna bak, yemiyor fareyi de oynuyor onunla. Elinin patisini, ha yok burnunun dibinde kımıldıyor. Yatıp yuvarlanıyor fare yavrusuyla. Burada burada. Aha. Salak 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 salak. Yiyeceksen ye, ne oynuyorsun? Yemeyeceksen bırak yaşasın o zaman. Ay yazık, o da orada öyle can çekişir gibi minnacık ya.
Herif kız bu herif. Kız bu herif. Paşa ada boynuzum çıkıyor ha. Geleceğim seni geleceğim. Ha dönmeye kalmayacak gideceğim.
Ha, bayramdan sonra satıyorsun.
Satmam mı kız gitsin ya onunla mı uğraşacağım? Hep abi
Erkek değil mi işte aksi.
Ha. Abi kürekler hep boka düşmüş. Elime
Ay yalayacağım diye kıracak ipini, bak bak dile bak.
Aha.
Ay elimi yaladı.
Dur bir lahana yaprağı vereyim ha.
Yok verme verme ya, boş ver.
Yok yok, senin onu uzatma diyor.
Ya uzatmasından değil, ben onu dokunmak istiyorum da dili tırtıklı mı ne böyle şey.
Tabii onların dili adamı soyuyor.
Zımpara gibi dili.
Adamı soyuyor. Al hadi al. Ye.
Ha, yarısını yere düşürecek şimdi.
Ha, aha çöktü kız.
Ha yedi, aferin. Ay, yazık burada hayvan devamlı bağlı duruyor ya.
Kızım ha Serdar çek, Serdar'ı öldürecekti. Serdar'ı eğleyemedi.
Eğleyemiyorsunuz ama.
Yavrulara çarptı Serdar'ı.
Ay, istiyor gene.
Ha bekle. Daha lahana yok burada.
Annemin bahçede bir de şöyle bezelye var. Ama şey yaprak bezelye mi? Sultan bezelye mi? Ne diyorlar buna böyle tanesiz. Biraz tatlı oluyor bu. Tavasını yapıyoruz bizim sırrınıyla. Güzel oluyor. Burada bayağı gördüydüm ama rüzgardan bu tarafa yatmışlar. Nerede? Şurada da görmüştüm. Ha, daha burada yavru geliyor. Yarın falan toplayıp bir tava yaparız. Annemin sarımsaklığı. Sarımsaklar taze sarımsaklar daha kök çevirmedi. Ama yapraklarını da kullanıyoruz. Burası da çileklik. Çilekler var ama hep böyle böcek mi sarmış bir şeyler kemiriyor. Olan var biraz arada. Hepsi daha tam olmadı, zamanı değil ama şurada görmüştüm. Şurada daha yeni oluyorlar. Kızaran da vardı ama daha kızarmaya kalmadan bir böcek bir şey yiyor galiba. Burası da evin çatısı. Çamaşırları buraya asıyoruz. Eski püskü her şey burada. Annemin odun dizmeleri. Burayı bitirememiş. Kuşlar da oluyor. Şu aralardan küçük serçe kuşlar geliyor devamlı. Şurada var bak, uçuyorlar içeride. Şimdi buraya başlamış istiflemeye. Dün kömürleri aşağıdan kardeşime taşıttı. Onları da buraya istifledi. Şunlar işte ıncık cıncık evdeki ıvır zıvırlar. Burası da kuzinası. Burada ıvır zıvır bir şeyler yaptığımız zaman burayı yakıyoruz, büyük şeyler. Annem gene bir şeyler topluyor.
Bu da Laz böreği diye adı geçen fakat tatlı olan, içinde muhallebisi olan, dışı da börek gibi yani milföye benziyor. Tadı çok güzel, çok severek yiyoruz. Bayağı da büyük yani. Elim kadar var. Üstü ve altı ve ortasında sert milföy gibi bir şey var. Koli bantına halleniyor. Elime değmez canım bacağına. <laughs> Gülmeme kaçtı.
İntihar ettim. Bakın burada ne yapacağım? Bundan yukarı mı çıkıyor?
Hı hı.
Ya buradan alıp alıp koyalım sobanın içine. Zaten yanık bunlar.
Nasıl koyacaksın? Yanacak değil mi?
Serdar ne o? Araba tamir eder gibi yattın yere.
Evet, stopun vidası orada.
Annemin motorunu tamir ediyor kardeşlerim. Annemin garajı.
Nedir bu? Biri şu an.
Pişt. Ay, talaşların içinde şuraya bak. Hem pisletiyor kendini sonra bir de temizliyor. Kaçıyordun, ne oldu artık geliyorsun ha? Gel. Gel pis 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 pis. Kaçma gel. Ama miyav diyorsun, geliyorum gidiyorsun gel. Gel gel. Sevgimi istiyorsun. Ha? Sevgimi istiyorsun sen.
Akbaş. Anam sen burada mı kaldın? Bunu çözemiyoruz. Çok coşuyor. Hayvan hiç gün ışığı görmediği için bütün buraları yıkıyor. Çifte atıyor vallahi hayvan. Zapt edemiyoruz. Beyaz kirpik. Beyaz kirpik. Ay hayvan bağlı ya. Neyse görünce daha da kötü olur sonra. Burası anıt ağaç diye geçiyor. Çok büyük bir ağaç. Kocaman. <laughs> Köyde yürürken gördük. <laughs> Tavuklar ağaca çıkmış. <laughs> Tavuk ağacı. Tavuktan toplayacağız ağaçları. Ay ağaçları toplayacağız diyorum ya, tavukları ağaçtan toplayacağız. Hep atladı şeylerden, kırdı. Burnunu falan hep çizdi. Gel. Pembe burun. Ay dilinin hissiyatı çok kötü ya. Hıy, zımpara gibi dili var. Hıy. <laughs> Ay dilin ne kadar garip senin. Pembe burun. <laughs> Ah diyorsundur bir ipten kurtulsam.
Yolumuzu kestiler. Ay kuzuya bak.
Olsa da yesek.
Ay ufacık.
<laughs> Bir but benim.
Yalnız çoban çoban değil polismiş.
Polis kıyafeti giymiş.
Yanına geçiyorlar.
Şuradan çekeyim. Ay, ne kadar güzeller.
Köpeğe bak.
Ay püsküllü de, ay köpek de koyunların arasına karışmış. Aynı koyun. Ay <laughs> çok güzel. <laughs> Ay tiplere bak.
Alacaya bak abla, alaca.
Alaca evet. <laughs> Püsküllü olan da var.
Amirim. Geçelim de. Oo farka bak.
<laughs> Kolay gelsin. Sağ olun, iyi bayramlar.
Teşekkürler size de. Amirim. Ay şuna bak abla, aradakine bak, aradaki bak bak bak.
<laughs> Bunu yonmuşlar, kırpmışlar. Hepsini kırpmışlar gerçi.
Diyorlar.
İnsanın bahçesinin olması ne güzel bir şey. Kıvırcık bahçeden, bahçeden pazı kavurması, bahçeden pırasa. Bu da dolaptaki çorba, bulgurlu çorba. Bu annemin depodan. Annem de böyle alüminyum kapları seviyor. Hafif diye şey sevmiyor, çelik.
Lan! Ne işin var orada senin?
Ay.
Bak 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 tipe bak, hareketlere bak.
Kendi kuyruğuyla dövüşüyor. Ye bari, tadı güzel mi?
Sütlaç mıydı bu Bahar?
Aa, kar topuydu.
Ha, kartopu.
Bak bak.
Kartopu Hanım iner misiniz lütfen? Bak.
Açma gibi yuvarlak oldu.
Kartopu Hanım ne yapıyorsunuz?
Yok anne yok ya, şaka yapıyorum yok. Ne Bak.
Gözüne girecekti Allah.
Bak kendi kuyruğuna halleniyor bak.
Ay çok saf ya.
İleride.
Ya.
Hadi teyze, anne hoşça kalın.
Anne kapıyı tam aç, kapıyı. Kapıyı aç.
Anne kapıyı. Aç aç dibine kadar. Hoşça kal teyze. Hadi anne hoşça kal.
Ulan yine mi koyuna denk geldik ya?
Allah'a emanet.
Kıza bak gidiyor.
Bizi ıslama suyla arkamızdan dök. Arabaya dökme. Yeni yıkadık.
Yok yok, yere döküyorum yere.
Hayda.
Gene mi koyun sürüsü? <laughs> Tiplere ne kadar güzeller.
Vallahi billahi ya. Yine koyun sürüsü de.